Herkese merhaba. Bu videoda simülatör projem için özel tasarladığım parçaları adım adım nasıl ürettiğimi göstereceğim. Parçalarımı üretirken de talebe özel üretim hizmeti sunan Xometry platformunu kullandım. Xometry geniş üretim teknolojileri sayesinde prototipten seri üretime parçalarınızı kolayca sipariş etmenizi sağlıyor. Ben de kendi projelerim için sıkça tercih ediyorum. Bu videoda parçaların nasıl üretildiğini adım adım anlatırken kalite kontrol süreçlerine yakından bakacağız. Bunun için Xometry ofisini ziyaret ederek süreci yerinde inceleyeceğiz. Ayrıca içeriklerime değer verip bu projeye destek olan Xometry ve SolidWorks distribütörü Tekyazı'da teşekkür ederim. Öncelikle projem için bir çizim gerçekleştirdim. Bu çizim üzerinde ürettirmem gereken parçaları Xometry nokta com nokta tr'ye yüklemem gerekiyor. Gördüğünüz gibi tasarımda birçok parça bulunuyor. Bu parçaların bazılarında bükümler var, bazıları sadece kesim, bazılarında havşa baş açılması gereken yerler de var. Bu çizim aşamasından sonra tek yapmamız gereken parçaların step dosyalarını almak. Niye step diyorum? Parçayı gönderdikten sonra oradaki üreticinin de bu dosyayı rahat açabilmesi step en sağlıklısı oluyor. Bu da benim kendi tecrübem. Burada ürettirmek istediğim tüm parçaların step dosyalarını aldıktan sonra artık Xometry nokta com nokta tr'ye giriş yapıyorum. Burada daha önceden benim hesabım var. O yüzden müşteri hesabına giriyorum. Eğer sizin hesabınız yoksa zaten rahatlıkla oluşturabilirsiniz. Buraya geldikten sonra yeni anlık teklif başlat diyorum ve benden dosyalarımı yüklememi istiyor. Göz ata tıklıyorum ve oluşturduğum step dosyaları seçeceğim. İlk dosyamı açtım. Teklife başla dedim. Gördüğünüz gibi parça şu anda analiz ediliyor. Bu parça için en iyi üretim yöntemi size öneriliyor. Ama eğer sizin istemiş olduğunuz üretim yöntemiyle bu eşleşmiyorsa birazdan çıkacak olan özellikleri düzenleden de istediğiniz üretim yöntemini seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi parçanın fiyatı geldi. Hatta beş iş günü içerisinde hızlı bir şekilde isterseniz de onda güncel fiyatı geldi. Ve bu, bu parçadan bana bir adet lazım. O yüzden buna dokunmuyorum ve doğru saç metal şekillendirmeyi seçti. Büküm de var. İçerisinde diş açma veya havşa gibi işlemler yok. O yüzden hiçbir şeye dokunmuyorum. Şimdi diğer bir parçamı ekleyeceğim. Bunu hemen yükle dedim. Gördüğünüz gibi bu parça içinde hemen teklifimiz geldi. Şimdi bu parçadan dört tane üretecektim. O yüzden hemen burada adet güncellemesini yapıyorum. Adet güncellemesini yapınca anlık olarak da fiyat değişiyor. Gördüğünüz gibi tasarımımızı yaptık. Bilgisayar başında parçalarımızı yükledik. Anında termin ve teklif alabiliyoruz. Gerekli fatura ve teslimat bilgilerini girdikten sonra ödeme adımına geçiyoruz. Bu aşamada eğer projeniz için bir proforma fatura gerekliyse proforma fatura da alabiliyorsunuz. Eğer parçalarınızı hemen ürettirmek isterseniz de kredi kartıyla ödeme yapıp parçalarınızın siparişini başlatabilirsiniz. Ve hatta eğer şirketinizde ödemeyle alakalı konularda siz sorumlu değilseniz ve bu ödemeyi başkasının yapması gerekiyorsa yukarıdan bağlantıyı kopyalayarak bu bağlantıyı ödeme yapması gereken kişiye göndererek de projeyi rahatlıkla organize edebilirsiniz. Bu arada vermek istediğim bir detay daha var. Parçalarınız Xometry tarafından bir yandan da kontrol ediliyor. Şu kontrol yapılıyor tabii ki. Bu parçaların üretilebilirlik kontrolü. Yani parçalarınızın sizin projedeki fonksiyonu tabii ki kontrol edilmiyor ama siz parçayı gönderdiğinizde parçanın üretimiyle alakalı bir detay atlanmışsa bunu arayıp sizinle paylaşıyor. Ek dosya gerekiyorsa bunları da sizden talep ediyor. Benim parçalarım yaklaşık on gün sonra üretilmiş olacak. on gün sonra parçaların Xometry ofisine geldiğinde kalite kontrolden nasıl geçtiğini merak ettiğim için oraya hep birlikte gideceğiz ve oradaki deneyimi de size göstermek istiyorum. Görüşürüz.